Evet, herkes gitti, yalnız kaldık meyhanede diyor ya, biz de stüdyoda yalnız kaldık. O zaman madem ki Attila İlhan şiirleriyle bugün epey kulaklarını çınlattık ustamızın, biraz da yürekleri çınlatmaya ve titretmeye son bir şiirle devam edelim diyorum ve programı öyle kapatalım diyorum. Müzik alabilir miyim acaba arkadaşlar? Ay ışığına batmıştı karabiber ağaçları. Gümüş tozu gecenin ırmağında yüzüyor zambaklar. Yaseminler unutulmuş. Tedirgin gülümser. Çünkü ayrılmanın da vahşi bir tadı var. Çünkü ayrılık da sevdaya dahil. Çünkü ayrılanlar hiçbir anı tek başlarına yaşamazlar. Her an ötekisiyle birlikte, her an ötekisiyle ilgili. Ayrılanların bir türlü çözemediği bir soru var. Tek başına özgürlük ne işe yarayacak? Soğuk bir gezegenin ıssız tenhalığına benzemesin diye özgürlük mutlaka paylaşılacak. Suç ortağı bir sevgiliyle. Şiir gibi kalın, şiir tadında kalın. Sevgiyle, dostlukla hoşça kalın.
Ay anam. Ya börekten alsam.
Başka tarafı bulun.
Bıyıklar 1,5 kilo var mı?
Bak,
Allah! Hadi bakalım. Bir penaltı, 6'da haftayım, 12'de biter, kırmızıda maçlar.